2024'te size sihirli bir lamba versem 3 dilek ne dilersiniz?
Sihirli bir lambayla şunu dilerim. Sağlık, huzur.
Sağlık. Onlara herkes diliyor.
Dur bir dakika, hani millet diyor ya açım. Açım diyoruz ya.
Aç yok mu? Amca bir cevaplasın.
Bakayım. Dur bakayım. Benim gözümde yok. Gençler diyor ki açım. Arkadaşım bir dünya iş imkanım var. Benim babam bugün 75 yaşında tarlada çalışıyor, bahçede çalışıyor, karnını doyuruyor. Benim abim çift işte çalışıyor. Niye gidip de çalışmıyor?
Evet.
Niye çalışmıyor? Diyorlar ki Suriyeli çalışıyor. Kardeşim Suriyeli oradan gelmiş. Adam senin aldığı maaşın 1/4'ünü alıyor. Dişini tırnağına takıp çalışıyor. E sen de git asgari ücretini al çalış.
Evet.
Değil mi?
Üçüncü dileğiniz?
Üçüncü dileğimde ne bileyim. Allah şu millete akıl fikir versin, başka hiçbir şey değil.
Eyvallah.
Şükretmeye alışsınlar bir kere.
Şükredelim, evet. Şu beyefendiyi alabilirsem eğer sabot etmezseniz onu da alacağım. Gel amca. Gel amca. Sabot etmeyin, o sizi dinledi sabırla bak.
Beyefendi. Beyefendi.
Merhaba, buyurun.
Merhaba, hoş bulduk. Şimdi biz bağırıyoruz artış yapılsın, aylıklarımız yetmiyor. Biz yanlış bağırıyoruz, yanlış yerdeyiz. Biz artış istemiyoruz. Hiçbir artış istemiyorum. Çünkü 100 lira verdiği zaman, cebine koyduğu zaman elini atıyorsun 75 lira olmuş. Bak şimdi bize verilen zam piyasa zamını karşılasın. Aylık sabit kalsın, o da sabit kalsın. Ya bana zam verme, piyasa zam geliyor ya.
Evet.
Bana veren artışı o zamların üzerine koy, onları kapat. Bana verin, benim aylığım sabit kalsın, bu bir. İkincisi, ben İsrail konusunda da bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki. İkinci dileğiniz.
Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sormuşlar Yahudiler. Demişler ki ya Muhammed demiş, kıyamet ne zaman kopacak? Demiş alimul gayb illallah, bazı şeyler Allah'ın hazinesinde gizlidir.
Evet.
Bunlardan biri de kıyamet günüdür. Yalnız kıyamet gününün alameti Cenab-ı Allah belirlemiştir. Çok işlek bir yol, yolun üzerinde uzanmış bir yılan, insanlar oradan geçerken o yılan o insanları ısırıp zehrini o insanların içine akıtmaktadır. O insanlar yine yılandan medet bekler, yılana yapışıp belki medet yine yılandan olabilir, yılandan ayrılmazlar. İşte bu kıyametin alametlerinden biridir.
Yılan kim burada?
Müsaade bir devam edeceğim. Şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri kuluçka, terör kuluçka makinasıdır ve yılandır. İslam ülkelerini ısırdıkça görüyorsunuz. Bak Filistin'de gidiyor Amerika, yalvarıyoruz ya ey Amerika gel bu olayı durdur. Ya yılan seni ısırmış, zehrini akıtmış, hala yapışmışsın, o yılandan medet bekliyorsun. Yazıklar olsun.
İkinci dileğin Amerika'nın yok olması.
Ya Amerika yok olamaz. Hiçbir, yani bir terör de yok edemezsin. Yani en azında İslam ülkeleri de birleşip bu NATO gibi veyahut da işte İslam birleşerek, yani inanın yani İslam ülkeleri.
Amerika'nın gücünün kırılması. Üçüncü dileğin.
Üçüncü dileğim de ben bir özetle bir şeyle söyleyeyim, bir misalla söyleyeyim. Şimdi Bir adam tarlası diz boyu kalkmış. Adam tarlasına gider bakar ki bir at, bir eşek, bir de öküz tarlada otlamaktadır. Sahipleri de tarlanın kenarında oturmuş seyretmekte. Adam der ki ya bunlar benim ziyanımı yapmış, ben gidip üçünü birden dövemem. Ben ne yapayım, düşünmüş taşınmış bunlara yaklaşmış. Demiş eşek sahibine demiş ola eşek oğlu eşek, çok affedersiniz. Ola atın hakkı vardır, at mübarek hayvandır. Cuma günü için Allah yaratmış, öküzün hakkı vardır. Öküzden ekiliyor, öküzden biçiliyor. Senin eşeğin ne hakkı var? Öküz eşek atı diyor ya, öküz at atı diyor ki ya biz söyledik, geldi eşeğini koydu buraya. Biz dedik sen otarma, bizim atlarımız hakkı var, bizim malımız. Eşek sahibini güzelce döver, saf dışı eder. Döner at sahibine diyor ki ola at oğlu at, öküzün hakkı var. Öküzle biçilmiş, öküzle ekilmiş. Öküzün hakkı var. Senin atın ne hakkı var? Atın sana hizmet yapıyor. Bana yapıyor mu? Atın sahibini de eşek sahibi gibi döver. Döner öküz sahibine diyor ki olan öküz oğlu öküzler. Bu benim öküzümün hakkıdır. Senin hakkın değildir. Sen kimsin ki gelip tarlamı otarıyorsun? Şimdi inanın İsrail, Amerika, İslam ülkeleri bu hale getirmiş. Mahmud Abbas'a derler ki ya bu senin hakkındır. Bunlar teröristtir işte. Bunları saf dışı edeceğiz, sana vereceğiz. Böylelikle sırayla hak edip ta ki İslam ülkeleri yok edene kadar. Biz bunda ayık olalım. Biz bunda birlik beraberliğimizi korursak at eşek sahibi gibi biz ezilmeyiz.
Dünya siyasetine farklı bir bakış açısı geçirdin. Böyle bir...
Yani inanın bu İsrail, Amerika, İslam ülkeleri avucuna almış oynatmaktadır. Bakın şimdi şeyde bu
Son toparlayalım amca. Çünkü olayı çok güzel özetledin.
Kuveyt'te bunlar hepsi Amerika ile birleşmiş, hiçbirisinden ses çıkmıyor. Ya Allah rızası için ya birisi bir İslam ülkesi bak.
Bizden ses...
İran'la Türkiye'nin duasını kabul etsin Allah'ım da. İsrail'i dünya tarihinden silsinler. Bundan 3 sene evvellerinde İsrail, Suriye dedi, İran dedi ki orası bir gün mezar olacaktır. İsrail'e dedi. Şimdi Türkiye ile İran birleşsin de İsrail'in dünya tarihini silsinler. Yardım edin.
İran Amerika ile birleşmiştir.
Dur. 2024 yılı geliyor. Yılbaşı. Yeni yıldan ne diliyorsun?
Bilmiyorum ben.
Yeni yıl geliyor ya.
Yeni yıl gelsin inşallah Mehdi Resul geliyor, Peygamber Efendimiz Mehdi kılığında gelecekti Allah'ın hidayetiyle.
Efendim 2024'te Mehdi gelir mi?
Mehdi hemen gelmesi lazım.
Her an gelmesi lazım.
Her an gelmesi.
Belirtileri neler?
İşte dünyanın kıyamet alametleri.
Sen Mehdi mi diliyorsun 2024'te?
Mehdi, Peygamber Efendimiz Mehdi kılığında gelecek. Peygamber kılığında değil.
Dünya siyasetine amca doldu senin hakkı.
Kardeşim ben bir şey daha söyleyeyim.
Yayınlayamayız.
Şimdi bakın.
2024'te Sultanbeyli'de yeni bir bakış açısı getir.
Peki size hayırlı.
Sağ olasın.
İran Amerika ile birleşmiştir.
Dünya siyasetini yorumladın.
Her zaman tehdit ediyor.
Tamam amca. Bir şunu alalım bir.
Hiçbir zaman içinde bir füze fırlatmış değil.
Şimdi sen sor kardeşim. Amca bizi bir... Ya. Efendim 2024 yılı geliyor. Amca da dünya siyasetini Enteresan bir hikayeyle
Hepsi yanlış anlat. Hiç bir tane doğru, hiç doğru bana göre hiçbirisi doğruyu anlatmıyor.
2024'ten ne diliyorsunuz?
Ha ne? Hukuk, adalet, torpilsiz bir yıl bekliyoruz. Herkes canı yanıyor. Bak mesela ben 9 sene önce oğlum kaza geçirdi. Hala onun mahkemesi devam ediyor. Hiç suçsuz günahsız yolunda giderken AK Parti Belediye Başkanı inşaat yaparken, bak söylüyorum, evet. Pendik AK Parti Belediye Başkanı inşaat yaparken izinsiz, belgesiz 5 tane 6 tane hakim değişti. Benim mahkemem sonuçlanmadı hale. Ve benim oğlum gitti güzergahta, yani yanlış yok. Bildiğim güzergahında gidiyor. İnşaat firması yolu kapatıyor. Belediye arabası ters gelip çocuğuma çarptı ve 9 senedir mahkeme devam ediyor. Bu benim canım yandı ama başkasının canı yanmasın. Herkese hukuk ve adalet. Hiç kimse burada kusura bakmasın. Bana göre hiçbirisi doğru bir laf söylemedi. İsrail dahil. 22 tane İsrail askerlik anlaşmamız var. İsrail'e bağırmışız da İsrail korkmuş. Hangi baba yiğit korkutmuş İsrail, onu da anlayamadım. Ben inanmıyorum. Var mı öyle bir?
Amerika'daki en büyük lobi İsrail lobisidir. Buyurun devam edin.
O da doğrudur. Ama İslamiyet'te de en büyük İslam ülkelerinde hangisi birbirine saygı gösteriyor? Halkına hangisi saygı gösteriyor?
Siz 2024'ten adalet diliyorsunuz.
Adalet bekliyorum ama İslam ülkeleri birbirine saygı duymadı, halkına saygı duymadığı sürece bu ülkelerin başı belada kurtulmayacak. Onları da biz davet ediyoruz. Amerika'yı da başkasını da.
İkinci dileğiniz nedir?
İkinci dileğim, yine söylüyorum. Haçlı seferlerde kurtulmak için İslam ülkelerin birlik olması lazım. Birbirine saygı duymadan kimse bizi kurtaramaz.
Üçüncü dileğiniz nedir?
Artık yapacak bir şey yok. Artık
Efendim bir beyefendi burada diyor ki aç yok dedi.
var. Nasıl var? Var, aç var.
Şimdi açlıktan kastımız şu. Bugün mesela burada bir genç bir beyefendi var. Altındaki ayakkabı muhtemelen 3500 lira civarı.
Yok, 600 liradan aldım.
600 çakması değil mi?
Evet, evet.
Çakması 600 lira.
Evet.
Efendim şimdi bir asgari ücretli, karısı kendisi bir çocuğu olsa, bu ay üçünün de ayakkabısı alınacak olsa, o zaman açlıktan kastımız sadece karnımızın şişmesi mi?
Alamaz. Hayır, değildir. Sadece açlık dediğimiz sadece sosyal bir faaliyettir. Bunun eski dünya değil. Şimdi çocuklar herkesin şampuanı ayrı, sağlık ayrı, giysi ayrı. Bunlar hepsini toparladığın zaman bugün açlık sınırı 40 lira. Bugün aldığımız 15-20 lira zaten bizi kurtarmıyor. Hangisi bugün huzurlu olduğunu ben inanmıyorum hiç kimse. Bugün çocuk sıkıntılı babayla, kız sıkıntılı, eş sıkıntılı. Yani bunlar hepsini toparladığımız sürece hepsi sıkıntılı.
Amcaya bir soralım.
Tamam.
Kamera sistemden niye memnun değilsin?
Ben bu sistemden memnun değilim. Ben huzurum yok. Her şey serbest baba, her şey.
Durumum bozuldu, şey diyor, moralim bozuldu.
Niye bu?
Zina olduğu gibi devam ediyor. Allah'ın kanunları olduğu gibi sen. Tağut nedir bilmiyor bu millet, cahil bu millet. Burada İslam denen bir şey yok. Allah'ın bütün kanunları serbest. Her şey serbest. Durumu görmüyor musun ya?
Zina arttı diye mi ağlıyor?
Her şey, her şey. İsrail'e sattı bu şeyi, Filistin'i sattı İsrail.
Kim sattı?
Başımızdaki sattı.
Nasıl sattı? Bir dakika, bir dakika. Dur, dur, dur. Adam gel amca, nasıl oldu? Nasıl satıldı?
Ya Arap Baharı dedi, neler oldu bilmiyor musun ya? Ya ne diyorsun ya? Durum vahim ya. Nasıl öldürüyorlar? Eğer yani bu böyle bir şey olur mu ya? Hiç kimse sahip çıkmıyor ya. Ya tabii tabii.
Filistin'e diyorsun. Efendim miting yaptık karşıda, kocaman 1 milyon kişi toplandı.
Ne? Mitingden olmaz bu. Bu demirden anlar. Bu İsrail demirden anlar. Demir olacak. Üstüne çıkacak şey diyeceksin. Ordunu göndereceksin. Ya.
Ekonomik anlaşmaları falan iptal etsek.
Niye?
Ekonomik anlaşmaları falan.
Ne? Hepsi duruyor. Hepsi. Biz bir ekonomisini biz düzeltiyoruz. İsrail'in tabii tabii biz düzeltiyoruz.
İsrail'in.
Her şey bizden. Şu şeyde Antalya, Alanya'da şeyini biz veriyoruz, suyunu biz veriyoruz. Demirleri İskenderun'dan biz veriyoruz. Her şey, her şey.
İsrail'in.
Tabii ya.
Aman oğlum çok kork.
Bir şeyden haberin yok be baba ya.
Amca dur, kızma dur.
Ya yok ben ekonomi gitti artık.
Ekonomiden haberin var mı? Şöyle gel, şöyle gel.
Ya ekonomi.
Kameramanım da yer değiş. Sağ olasın. Ekonomi niye gitti?
Ya <laughs> ya ne ekonomisi ya? Ne ekonomisi? Her şey bitti. Fiyatları görmüyor musun? Şişiyor ya.
Bir dakika, bir dakika. Ben sizinle de alacağım beyefendi, dur. Amca konuş. Ekonomi nasıl bitti?
Ya görmüyor musun ya? Ya ne alabiliyorsun ya? Git pazara bir gör ya. Her şey bitti ya. Ya.
Maaş var mı?
Ya askeri maaş, askeri ücret.
Allah'a emanet ol dayı.
Sağ ol, sağ ol.
Kendine